Şehitkamil Belediyesi tarafından bu yıl on dördüncüsü düzenlenen Geleneksel Kulüplerarası Cumhuriyet Kupası Yüzme Yarışmaları dört yüz otuz bir sporcunun mücadelesine sahne oldu. iki bin yirmi beş Yüzme İl Faaliyet Programı'nda yer alan dev organizasyon, Alleben bir Yüzme Havuzu'nda spor severleri buluşturdu. dokuz on, on bir, on iki ve on üç artı yaş kategorilerinde gerçekleştirilen yarışmalara Türkiye'nin farklı kentlerinden on üç kulüpten iki yüz on üç erkek ve iki yüz on sekiz kadın olmak üzere toplam dört yüz otuz bir sporcu katıldı. Yarışlar boyunca tribünlerde ailelerin ve spor severlerin coşkusu dikkat çekti. Ellerinde Türk bayraklarıyla çocuklarına destek veren aileler sık sık alkışlarla yarışmacılara moral verdi. Yarışların sonunda dereceye giren sporcular düzenlenen törenle madalya ve kupalarını aldı. Şehitkamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz, organizasyona katılan tüm sporcuları ve antrenörleri tebrik etti.